Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Şam yönetimi Kuzeydoğu heyetiyle görüşmeyi reddetti iddiası haberlere yansıdı bugün arkadaşlar. Ee, özellikle son dönemde görüşmelerle ilgili Kuzeydoğu yönetiminden açıklamalar yapılıyordu ve tam anlamıyla görüşmelere hazır olduklarını e, belirtiyorlardı. Ama Şam yönetimi geçtiğimiz dönemde Paris görüşmelerinden çekilmiş ve şimdi de iddiaya göre de e, heyetle görüşmeyi reddediyor. E, geçici Şam yönetimi Kuzeydoğu Suriye e, yönetiminden İlham Ahmet Başkanlığındaki müzakere heyetiyle yapılması planlanan toplantıyı reddetti denildi. Amerikan tarafının ayarladığı siyasi ve güvenlik konularının da ele alınacağı toplantıyı Şam yönetiminin tek taraflı olarak iptal ettiği belirtildi. Öte yandan Şam'ın reddettiği toplantıyla ilgili resmi bir açıklama da henüz yapılmadı. Halep bölgesinde e, Şam geçici yönetimi ve buna bağlı güçler ile S D G güçleri arasında çatışmalar yaşanmaya devam ediyor ve bu çatışmaların tabi haliyle gerilime dönüştüğü ve krizin giderek büyüdüğü söyleniyor. Şam güçleri ve bağlı güçlerin saldırıları nedeniyle yükseldiği günümüzde gerilimin Şam yönetiminin Kuzeydoğu heyetiyle önceden planlanan toplantıyı reddetmesi bir hayli dikkat çekti deniliyor iddiada ve A B D de Suriye'de e, operasyonlar yürütmeye, harekatlar yürütmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere e, bir iddia ortaya atıldı Al Monitor tarafından. Bu konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama dünden bu yana yapılmadı. Ama Al Monitor'un ortaya attığı iddiada A B D'nin Suriye'den çekilmeyi durdurduğu yazıyordu. A B D Suriye'de Ensar el İslam liderini e, hedef aldı ve e, A B D'ye ait insansız hava araçları dün akşam saatlerinde İdlib'in kuzey kırsalında bir saldırı gerçekleştirdi. Harim yerleşimi yakınlarında düzenlenen saldırıda bir araç üç adet bıçaklı mühimmatla hedef alındı denildi. Yerel kaynakların aktardığı bilgilere göre saldırıda en az bir kişi yaşamını yitirdi. Bölge kaynakları saldırıda hayatını kaybeden ismin bölgede faaliyet gösteren cihat yanlısı gruplarından Ensar el İslam'ın askeri lideri Ebu Derda el-Kurdi olduğu belirtildi. E, M News'in yapmış olduğu habere göre arkadaşlar ve e, diğer bir yandan tabii Suriye meselesini konuşmaya, tartışmaya devam ederken, işte entegrasyon meseleleri tartışılırken Orta Doğu'nun bir diğer kanayan yarası aslında Gazze, Filistin'de de e, önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki Trump ve Netanyahu Bir görüşme gerçekleştirmiş. Trump yapmış olduğu açıklamada e, Gazze planını vurguladı ve Hamas'ın üç dört gün içinde e, bu plana uyması gerektiğini, bu ateşkes çağrısına uyması gerektiğini e, vurgulamıştı. A B D Başkanı Donald Trump Gazze'deki savaşı sona erdirmeyi hedefleyen yeni planın Hamas tarafından kabul edilmesi için pazar günü Washington saatiyle akşam altıya kadar süre tanıdı. Trump aksi takdirde Hamas'a karşı eşi benzeri görülmemiş sonuçlar doğacağını söyledi. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullanıyor Trump. Hamas ile pazar akşamı Washington saatiyle on sekiz sıfır sıfıra kadar anlaşma sağlanmalı. Her ülke imzaladı. Eğer bu son şans anlaşması yapılmazsa Hamas'a karşı kimsenin daha önce görmediği bir cehennem kopacak ifadelerini e, kullandı. A B D Başkanı geçtiğimiz hafta İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile birlikte yirmi maddeden oluşan bir plan duyurmuştu ve söz konusu plan Hamas'ın elindeki tüm rehinelerin serbest bırakılmasını şart koşuyor ve örgütün Gazze'de gelecekte herhangi bir siyasi veya idari rol üstlenmesini yasaklıyor, yasaklıyor. Netanyahu'nun imzasını attığı plan Trump'ın açıklamasına göre bazı Orta Doğu ülkeleri tarafından da destekleniyor. Ancak Hamas henüz resmi olarak bu plana, bu teklife yanıt vermiş değil ve A B D de bunu son fırsat olarak görüp e, Hamas'ı tehdit ediyor. Cehennem kopacak eğer e, bu kabul edilmezse e, bahsettiğimiz süre zarfı içinde e, diyor Trump yapmış olduğu açıklamada. Bir diğer gelişme de biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle alakalı sekiz Ekim'e e, bildiğiniz üzere vurgu yapılıyordu. Yani beş gün sonra e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili açıklamalar var. Özellikle Selahattin Demirtaş'ın avukatı olan Mahsuni Karaman bu konuyla ilgili ilk duyuruyu e, yapan isimdi. Açıklamanın e, devamında özellikle DEM Parti'nin açıklamasında şu ifadeler kullanılıyor. Bakanlar Komitesi'ne vurgu yapılıyor. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ne. Bakanlar Komitesi'nin bu kararında her ne kadar Demirtaş ve Yüksekdağ kararlarına atıfta bulunulsa da esas olarak kamuoyunda Kobani davası olarak görülen H D P M Y K davasının dayanaktan yoksun olduğu ortaya konmuş ve aslında bu davada tutuklu bulunan tüm siyasetçilerin tahliye edilmesi gerektiği belirtilmiştir denildi. Nitekim kararın genel önlemler kısmında esasında Türkiye'de haksız tutukluluğa son verecek önlemler alınması istenmiştir. Kobani davası kapsamında eski eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın dışında Ali Ürküt, Nazmi Gürp, Alp Altınörs gibi birçok isim halen tutukludur diyor ve Selahattin Demirtaş'ın siyasi saiklerle tutulduğunun devam ettiği belirtilmiştir diyor.
Anayasanın doksanıncı maddesi yerine getirilmelidir. Kobani davasında başta Sayın Demirtaş olmak üzere Sayın Yüksekdağ ve diğer arkadaşlarımızla ilgili bugüne kadar verilmiş çok sayıda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı dikkate alınarak ve en son A İ HM'in sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli kararı gözetilerek Bakanlar Komitesi kararının gereği yerine getirilmeli ve arkadaşlarımız serbest bırakılmalıdır denildi. Sayın Demirtaş ve Yüksekdağ'ın dört Kasım iki bin on altıdan bu yana haksız tutulduğu göz önüne alınarak A İ H M kararlarının gereği anayasanın doksanıncı maddesi beşinci fıkrası uyarınca yerine getirilmelidir denildi ve Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'la e, Dağ'la ala-, alakalı e, tahliye çağrısı e, DEM Parti tarafından, DEM Parti kanadından resmi bir açıklamayla yapıldı. sekiz Ekim'e bildiğiniz üzere işaret edildi. Bunu da sizlere hatırlatmıştım. Daha önce de işte, e, bazı tahlillere işaret edilmişti bildiğiniz üzere. Yani şu tarafa, e, işte DEM Parti kanadına ya da avukatlar tarafına baktığınız zaman, e, yapılan açıklamalarda dönem dönem işte tahliye kararı beklenildiği, e, ifade ediliyor ama her ne kadar ifade edilse de tahliye kararı çıkmıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin kararı, e, bu dönemde önemli. Çünkü ortada bir süreç var ve bu sürecin ilerletilebilmesi için samimi adımların iktidar tarafından da atılması gerektiği her fırsatta dile getiriliyor siyasetçiler tarafından. Hatta şöyle bir e, not da geçeyim bütün haberlerin altına. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz gün, daha doğrusu e, dündü yanlış hatırlamıyorsam, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la işte DEM Partili bazı milletvekilleri, sadece DEM Partili milletvekilleri değil de işte orada Davutoğlu da vardı, Babacan da vardı, e, bu muhalif partiler de vardı C H P'nin dışında. Ama bir kare e, ortaya düştü ve bu karede işte özellikle DEM Partili milletvekili çokça kez eleştirildi. E, ve gelinen noktada da artık bu adımların atılması gerektiği de her fırsatta vurgulanıyor. Bunu da yakından takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.